Doğukan Ulaç, zorlu rotalar, kilometrelerce yüzme, sayısız turnuva ve yarış. O her mücadeleden madalyayla çıktı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gururu oldu. O, Türkiye Açık Su Yüzme Şampiyonu. Doğukan dört yaşında başladığı yüzme serüvenini Boğaziçi'nde defalarca kazandığı kıtalar arası yüzme şampiyonluklarıyla taçlandırdı. Ve şimdi şampiyon sporcu gelecek müsabakalara Antalya'daki tesislerde diğer Türk sporcularla birlikte hazırlanıyor.
Merhabalar, ben milli yüzücü Doğukan Ulaç. Yüzmeye dört yaşında başladım. Şu an yirmi sekiz yaşındayım ve milli takımda yüzmeye devam ediyorum. Yüzme benim için düşüncelerimin suya döküldüğü bir an. Ailemin boğulma tehlikesi geçirdiğim için beni yüzmeye yazdırdı ve on üç yaşında sportif anlamda Türkiye şampiyonalarına katılarak yüzme branşında ilerleme gösterdim.
Doğukan Ulaç'la aynı kampta müsabakalara hazırlanan bir diğer sporcumuz Emir Batur Albayrak. Ülkemizin yüzme alanındaki genç yeteneği Emir Batur, Türkiye tarihine ilkleri getiren bir milli sporcu. O on dört yaşında dünya rekoru kırdı. on altı yaşındayken de her sporcunun hayali olan olimpiyatlarda yarışmaya hak kazandı.
Çok küçük yaşlardan beri suyla hep iç içeydim. Ailemin beni havuza götürmesiyle aslında yüzmeye olan e, ilgimi keşfettik. Başlarda benim için bir eğlenceydi ama zamanla havuz benim için eğlence alanından çok bir disiplin alanına dönüştü. Doğru antrenörlerle çalışmaya başlayınca bunu kendimden de tabii sosyal hayatımdan biraz kısarak e, okul ve yüzmeyi birlikte götürebilir hale geldim.
Antalya. Tarihi ve doğal güzelliklerinin yanı sıra spor tesisleriyle de öne çıkan Antalya, Türk turizminin başkenti. Yüzücülerimizin yeni hedeflere ulaşmak için gün boyu çalıştıkları Konyaaltı Olimpik Yüzme Havuzu elli metre uzunluğu ve sekiz kulvarıyla uluslararası standartlarda bir tesis olarak dikkat çekiyor.
Jumping squat. iki, üç, dört, beş. Doğukan ortaya geç. Evet, e, yüzücülerde antrenman öncesi ısınmak çok önemli. Özellikle uzun mesafeci yüzücülerde, açık su yüzücülerinde kuvvetin yüksekliğinden ziyade kuvveti uzun süre devam ettirebilmelerini istiyoruz. Kuvvet oluşturumunun yanında mobilizasyon, stabilizasyon, kor bölge güçlendirmeleri ve esneklik çalışmaları yapıyoruz. Haftanın beş günü antrenmanlarımız farklı farklı yöntemlerle uyguluyoruz.
Sporcular modern Konyaaltı Olimpik Yüzme Tesislerinde sabah ve öğleden sonra yüzme, akşamsa kara antrenmanı denilen kondisyon artırıcı idmanlar yapıyorlar.
Burada haftanın altı günü çift antrenman yapıyoruz. Haftanın dört günü kara yapıyoruz. Yaklaşık on bir su, dört kara, toplam on beş antrenman yapıyoruz.
Bu antrenmanlarda motivasyonun hiç düşmemesi çok önemli. Bunun için antrenörler yüzücüler kadar çaba sarf ediyor.
Evet, serbest canlı.
Kilometrelerce yüzen sporculara kulvar kenarından komutlarıyla eşlik ediyorlar.
Bizim kamplarımız birazcık sert geçiyor. Sabah kalkıyoruz, kahvaltıdan önce bir üç bin metre teknik yüzme çalışmamız var. Bu teknik yüzme çalışması bittikten sonra sporcular kahvaltıya gidiyor. Kahvaltılarını yaptıktan kısa bir süre sonra ikinci antrenmana başlıyoruz. Bu antrenman ortalama yedi bin metre civarında oluyor. Ortalama günde on beş kilometre ile antrenmanlarımızı tam, tamamlıyoruz. Biz burada rekabetçi sporcuları bir araya getirip antrenman performansından yüzde yüz verim almayı amaçlıyoruz.
Kamp hayatı biraz e, <laughs> askeri bir hayat, yani sadece antrenman, e, beslenme ve sadece kamp, yani kamp gibi ve çok zor. Şampiyonluğa giden yollarda tabii ki belli başta fedakarlıklar yapmamız lazım.
Aslında sporcu zaten kendisini hep zorlamalı. Çünkü gelişmek istiyorsan zorlamaktan başka çaren yok. İyi kalmak için bile e, daha iyi olmaya çalışmak gerekiyor. Bu da işin asıl zorluk yaratan kısmı.
Kondisyon artırmanın en etkili yollarından biri olan kamplar, sporcular için olmazsa olmazdır. Farklı yüzücülerle antrenman yapmak, motivasyon ve disiplin açısından fark yaratır.
Kamplar sporcuları daha disiplinli hale getiriyor. Sporcuları ekrandan uzaklaştırıyor. Aileleriyle olan iletişimini bir süre kesiyoruz. Sadece antrenmanlara ve yarışlara odaklanmalarını sağlıyoruz. Bu kamplarda beslenmelerini daha yakından, dinlenmelerini daha yakından kontrol ediyoruz. Bunları sağladığımız için de bu kamplar sonucunda daha başarılı yarışlar geçirmiş oluyoruz.
Kamplar aynı zamanda sporcuların birbirinden ilham aldığı ve yeni hedeflerine odaklandıkları ortamlar.
Kesinlikle Türkiye'nin sağladığı imkanlar sayesinde bir sürü başarılı sporcu çıkmakta. Onlarla birlikte olmak bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olarak çok gurur verici ve kendimizi geliştirmekte faydalı olur birlikte çalışmak.
Diğer sporcular için e, çok büyük bir deneyim oluyor. Çünkü önündeki abilerini görüyorlar. Orada Avrupa ve dünya şampiyonu olan sporcularımız var. Ve e, kendi de eğer sınırlarını zorladığı zaman, onunla beraber antrenmana odaklandığı, antrenman yaptığı zaman o da biliyor ki onların arkasından kendi de başarıya ulaşacak. Onun için yoğun bir tempoda o da çalışıyor.
Kamplarda mücadele ve hırs yerini yeni arkadaşlıklara da bırakır. Kurulan yeni dostluklar kampın en değerli kazanımlarından.
Yoğun antrenman temposuna kısa bir mola. Şampiyonlarımız Doğukan ve Emir Batur için bugün Antalya'nın tarihi ve doğal güzelliklerini keşfetme vakti. Üç Kapılar adıyla da bilinen Hadrian Kapısı, Antalya'nın en özel antik eserlerinden biri. Roma İmparatoru Hadrianus'un Antalya'yı ziyareti onuruna kenti çevreleyen sur üzerine inşa edilmiş anıtsal bir zafer takı bu. Romalılardan önce korsanlara da yurt olan Antalya, Selçuklularla birlikte Türk toprağı oldu. Asırlar boyunca da Akdeniz ticaretinin en canlı merkezlerinden biri olarak medeniyetimizdeki önemini korudu. Hıdırlık Kulesi ise bizzat İmparator Hadrianus'un yaptırdığı bir deniz feneri. Yüzyıllar boyunca körfeze gelen gemileri gözetleme kulesi olarak kullanılmış. Kale içi gezisi sporcularımızı acıktırıyor. Bu şehirde piyaz bir başka yapılır.
Evet, evet sevgili arkadaşlarım, dostlarım, hoş geldiniz sevgili sporcu abilerim. Bugünkü benim mutlu günümde size güzel bir piyaz yapıyorum. Bizim Antalya'mızın olmazsa olmaz iddialıyız. Neden iddialıyız? Bizim fasulyemiz günlük kaynar yedi numara Konya'dan geliyor. Bakın numarası bile var efendim. Piyaz deyip geçmiyoruz efendim. Şöyle domatesimizi koyuyoruz. Yaylalardan efendim. Efendim şöyle yakından takip edin. Kaç tane bıçak darbesi var efendim. Şu lezzet nereden geliyor? Bak şu güzelle tek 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 tek. Sizin kulaç atmanız gibi böyle. <laughs> Bak hele bak şimdi ne yaptık? Şakırtıyı verdik efendim. Bizim olmazsa yine yöresel bizim Manavgat'ımızın altın susamı var. Canınız çeksin mi? Canınız çeksin mi? Şöyle şöyle. Allah'ım şu lezzete gel, şu gençlere. dört yüz metreye bir dakikada at atıvın kulaçları ya inşallah şöyle bak. Şu lezzet arkadaşlar Türkiye'de tek lezzet. Sadece Antalya'da. Efendim maydanozumuzu koyduk ve bizim bitmeyen böyle sizin ağrılarınıza iyi gelen şifa olan bizim de analık zeytinyağımız var. Döküyorum arkadaşlar. Antalya'ya geldiğiniz zaman bu piyazı yemeden Antalya'ya geldim demezsiniz efendim. Dur demeyinceye kadar durma. Dur da, duran mı? Ha dur dedi. <laughs> Efendim çok teşekkür ederim. Bu sana kardeşim. Bir tane de sana yapacağım kendi ellerimle. Hoş geldiniz.
Gözümü alamıyorum zaten.
Maşallah. Çok teşekkür ediyorum. Gözümüzü alamıyoruz diyoruz. Geçiyoruz masaya efendim.
Üzerine dökülen tahinden mi, Antalya güneşinde olgunlaşan limonların suyundan mı bilinmez, o lezzetli yağıyla Antalya usulü piyazı tatmak gerek.
Yemek kültürümüz aynı tabii ama moleya yemeğimiz var bizim ve şeftali kebabı. Bu yemekler burada yok. Ee, arada Kıbrıs'a gittiğimde anneme söylerim ki moleyyayı veya şeftali kebabını yapsın ki orada yiyeyim. Özle, özlediğim çok olur. Kıbrıslıların bu konuda zaafları var.
Yeni gün yeni bir meydan okumayla başlıyor. Yüzücülerimiz havuzun kontrollü ortamından sonra kendilerini falezlerin gölgesindeki bu doğal stadyumun tuzlu sularına bırakıyor. Havuzun kurallı ve sınırları belirli ortamının aksine açık suda yüzmek, akıntılar, dalgalar ve rota zorluklarıyla baş etmeye gerektiren tamamen farklı bir strateji ister. Bugün sporcular deniz antrenmanlarına geçerek açık suda yüzme tecrübelerini artırıyorlar.
Açık su e, başlı başına çok farklı bir branş. Neyle karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Yüzerken balina karşınıza çıkabilir, balık karşınıza çıkabilir, deniz anası ısırabilir. E, çok farklı şeyler, tekneyle karşılaşabilirsiniz. Tekne sizin yolunuzu keser. E, rotanızı şaşırırsınız, farklı yere yüzersiniz. Sporcularımızı e, denizde de antrenman yaptırıyoruz. Çünkü rotayı bilmesi, e, dubalar var e, şampiyonada. Atıyorum dört duba, altı duba. Bu dubaların arasında metrajlar var. Bir buçuk kilometre oluyor mesela bir tur. Yaklaşık sporcularımız e, o dubalar arasında dönüşler nasıl olacak, duba hizalaması nasıl yapılacak? Bunların hepsi farklı bir biyomekanik gerektiren, eğitim gerektiren bir şey. Bunlarla alakalı da çalışmalarımızı yapıyoruz.
Haftanın yorucu temposu biterken sporcularımızı bir sürpriz bekliyor. Dinlenme günü geldi ancak mücadele bitmedi. Bugünkü antrenmanda Köprüçay'ın coşkulu sularında yaşanacak bir serüven var. Doğukan ve Emir Batur, Şahan Hoca'yla suyun üstünde bambaşka bir maceraya atılıyorlar.
Manavgat sınırlarındaki Köprüçay Nehri, Değirmenözü köyünden başlayıp Köprülü Kanyon'da coşarak Akdeniz'e doğru yol alıyor. Üzerinde iki tarihi köprü ve baraj olan nehir, on üç kilometrelik rafting parkuruna sahip ve ortalama iki saat süren zorlu raftingde başarının sırrı iyi bir takım olabilmekte.
Kıbrıs geliyor.
Şampiyonlarımızın rafting sonrasındaki durağı ise Köprüçay'ın yakınlarındaki tepe düzlüğünde kurulmuş olan Aspendos. Aspendos sadece Anadolu'nun değil, tüm Akdeniz dünyasının en iyi koruna gelmiş Roma dönemi tiyatrosuna sahip. Bu eşsiz yapı, harika akustiğiyle günümüze kadar ulaşmış bir medeniyet mirası. Türk yüzücüler son yıllarda madalya üstüne madalya kazanarak ülkemizi gururlandırıyorlar. Yoksa başarı başarıyı mı getiriyor?
Doğukan Ulaç en son otuz yedinci Boğaziçi Kıtalar Arası Yüzme Yarışı'nda şampiyon oldu. Bu Doğukan'ın organizasyondaki dördüncü şampiyonluğu.
İstanbul'da yarışmak çok güzel bir şey. Martıların sesini duyarak köprünün altından geçmek benim için çok güzel, anlamlı bir şey. Ee, bu sene dördüncüsünü kazandım. İnşallah en çok kazanan yüzücü olmak isterim.
seksen bir ülkeden e, yaklaşık iki bin beş yüz seksen altı sporcunun katılımıyla çok yoğun ve ilgili bir e, branş haline geldi. Çünkü iki kıta arasında geçiş yapıyorsunuz ve bu da e, basın olsun, e, belli bir takım sosyal medya olsun, izleyici kitlesi olan bir yarış. Ve bizim de bu sporcularımızın orada başarı elde etmesi, yani biz antrenörler olarak bizim için çok gurur verici.
Doğukan ve Emir müsabakalarda kimi zaman aynı takımda, kimi zaman da rakip olarak yarıştılar.
Aslında uluslararası yarışlarda Doğukan Ulaç'la birlikte yüzmek e, bana güven veriyor. Çünkü bu bizi cesaretlendiriyor aynı bayrağın altında yarışıyor olmak.
Emir ve Doğukan gibi sporcularımız için her idman, suyun içinde atılan her kulaç, ulusal marşlarını gururla okutabilmek için.
İstiklal Marşı okunduğunda tabii ki başarılı olduğum için, okunduğu için çok duygusallaşırım ve orada şehitlerimiz, azizlerimizin kanlarıyla birlikte okunan o İstiklal Marşı'nda başarılı olduğum için Türk bayrağını göndere çektirmek çok güzel.
O kürsüye çıkınca, o bayrağı göklere çekince çok ciddi bir gururlanma geliyor. E, atalarının senin için yaptığı şeyler, bu ülke için yaptığı şeyler, e, gerçekten o bayrağı orada görmek ağlatacak düzeyde oluyor. Bazen İstiklal Marşı'nı söyleyemediğim oluyor duygulandığım için. Gerçekten çok tarif edilemez bir duygu. Umarım herkesin yaşayacağını düşünüyorum. İnşallah herkes yaşar bu duyguyu. Şu an kısa vadeli hedefim bu sene Avrupa şampiyonu ve dünya şampiyonu tekrardan olmak ve sonraki olimpiyatlarda e, final yüzüp madalya almak istiyorum.
Seneye Avrupa Açık Su Yüzme Şampiyonası var Paris'te. İlk öncelikli hedefim o. Uzun vadeli süreçte de iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatlarına katılmak isterim. Ee, bu konuda bir ilki başaran Emir Batur Albayrak var. İkinci isim de ben olmak isterim.
Bir şampiyon madalyaları kadar ardında bıraktığı izlerle de hatırlanır. Antalya onlar için yeni arkadaşlıkların, pek çok paylaşımın, özel anıların ve yeni umutların adresi oldu.